Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizimizde Korhan ailesinde sırlar gittikçe büyüyecek arkadaşlar. Abidin'le Ferit Suna'yı kaçırabilirler ve Abidin'in gönlü Suna'dayken Suna Fuat'la evlenecek arkadaşlar. Bu da Asuman'ı çok kızdıracak. Seyran'dan intikamını alacak. Ferit ve Seyran açısından bu da çok sıkıntılı olacak arkadaşlar. Şimdilik video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.